Merhaba çocuklar, yine karşınızdayım. Ben Sezgin Sezginer spikeriyle, maç anlatımıyla karşınızdayım. Eğlence amaçlı bu video düzenlenmiştir. Şimdi bu videoda sizlere mavi havlulu donlu adamla parlak çocuğu eğlence videosunu anlatacağım. Mükemmel bir maç olacak. İyi seyirler dileriz. Bugün sizlere mavi donla bizim parlak çocuğu anlatıyorum. Parlak çocuk kalkmaya çalışıyor. Dirildi gibi mavi donlu tutmaya çalıştı, olmadı. Mavi donlu kaldırdığı omzuna fırlattı. Allah belanı vermesin, atamadı gerizekalı. Boyundan posundan utan lan, atamadın. Neyse, mavi donlu tekrar ayak vurmaya çalışıyor. Gol gibi bir şey. Hani banyodan yeni çıkmış sanki. <laughs> Bu derece. Ne yapıyorsunuz oğlum siz dedi. Gitti sol köşeye. Köşeden kalktı, zıpladı. Ringin üstüne çıktı. Geliyorum lan dedi. Bir zıpladı. Mavi donlunun üstüne. Bunları karıştırdık. Parlak çocuk eziliyor. Parlak çocuk eziliyor. Hala eziliyor. Ve kurtuldu parlak çocuk. Evet. Evet, kulağına, kafasına tekme, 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 tekme. Sanki top sektiriyor. Mübarek adam. Evet, donlu geldi yine, mavi donlu. Tuttu parlak çocuğu. Evet, senin şaftını kaydırırım dedi. Yürü lan ringin içine dedi. Yürü veletten dedi. Sokamadı da beni dedi. Bir daha kaldırdı. Vurdu. Oha, kafasını patlattı bir tane. Evet, gelmeye çalışıyor. Gelemiyor da. Bırak lan beni diyor. Uf, bir yumruk vurdu beline. Tekrar kaldıracak. Kaldırdı. Tuttu. Bıraktı. Gir lan içeri dedi. Gönderdi içeri. Gitti. Şimdi mavi donlu ringin içine girecek. Ringin içine girdi. Parlak çocuk yerde. Ayaklarını öpüyor gibi sanki. Bitti oğlum bu diyor mavi donlu. Evet. Sen beni banyodan nasıl çıkarırsın lan diyor. İki tane tuttu. Bakalım kaldırdı. Gene un çuvalı götürür gibi attı fırlattı. Sanki istifliyor adamı. Ringin üstüne çıktı. Mavi donlu gene. Evet, havlulu adam zıpladı. Of, kafaya çok pis bir darbe oldu. Evet, gene de kurtuldu. Nasıl oldu ben de anlamadım. Yani o dirseği onu yedikten sonra nasıl kalkabilirsin? Hayret. Bir karşıya gönderdi. Bir daha da göndermedi. Tuttu mavi donlu. Aha, kafasına kafasına vurmaya başladı. Bu da şaşırdı. Ne olduğunu anlayamadı. Mavi donlu bir oraya bir buraya gidecek bakalım, gitti. Götü kırıldı. Evet. Banyodan çıkarttı adamı. Evet, gaz maskesi istiyoruz. Gaz maskesi. Oo, havlulu adam. Havlulu adam ne yapacak bakalım. Of. Ters kepçe yaptı hareket be. Ters kepçe hareket yaptı abi ya. Nasıl bir şey? Geliyorum. Hoba. Felaket bir atlayış oldu. Bütün gücünle vurdu parlak çocuk. Ama yine de mavi havlulu adam kurtuldu. Kalkmaya çalışıyor, kalkamıyor da mavi donlu havlulu. Kafasına kafasına vurmaya başladı. Olmadı. Mavi, mavi havlulu gitmeye çalışıyor. Gidemedi de.
Evet, devam ettiriyoruz. Oo, çok kötü oldu. Tuttuk. Gel lan buraya diyor. Yürü lan. Oba. Yürü. Kafadan çok pis çekti. İşte bu iş diyor, bu kadar diyor. Şimdi diğer taraftan kankası gelecek. Sen de gel lan buraya diyor. Gel gel oğlum diyor. Bu yetmez bana diyor. Sen de gel diyor. Evet. Bunlar ikiz midir nedir anlamadım. Evet, onu attı yere. Evet. Ters kepçe attı. Kurtulabilecek mi? Gene de kurtuldu. Parlak çocuk kurtuldu abi. Uf. Felaket bir şey bu. Böyle böyle değil. Saymaya başladı ve maç bitti. Parlak çocuk maçı kazandı.